Hepinize merhaba. Bugün şu an saat sekiz, pazar günü. Biz bugün at binmeye gidiyoruz.
Ben gözlük yani.
Nasıl olmuşum? Şimdi kahvaltıya gideceğiz. Ondan sonra Esma'ya bakın.
Arkadaşlar merhaba. Bugün at çiftliğine gideceğiz. At bineceğiz de.
Ay çok gıcıksın. <laughs> Kahvaltıma bakın, menemen, çay ve böyle simit yiyor. Canım arkadaşlarımla, çok sevdiğim arkadaşlarımla Doğayı bekliyoruz.
At binmeye gidiyoruz.
Şimdi Doğa şey almaya gitti.
Otursana kanka.
Şapka ve gözlük. Ben de gözlüğümü takayım.
Doğa gelsin de bir şapkamı takayım ya. Şunu at bizi bilmez. Evet arkadaşlar, oturuyoruz. Otobüs bekliyoruz.
Bu.
Ya olamaz.
Yo mu? Elif sabah sabah göz deviriyor, bir şeyler yapıyor.
Göz devirmedim ya.
Devirdin kanka, gördün mü?
Nasıl devirdin?
<laughs> Böyle yaptı.
Oh, abartma.
Nasıl yaptın?
Nasıl yaptı?
Yalan söylüyor kanka.
<laughs> Kanka gördün. Sinirlisin zaten iki gündür. Bana ne yap, bana niye yapıyorsun?
Tamamdır.
Ben
Kim geldi? Çıkarınca mı daha güzel, takınca mı?
Tak bir.
Koyayım mı?
Koy.
Her zaman çok güzel.
Koyayım.
Çok samimiyetsiz. Sağ ol. Ben de küsmüş. Dur kanka kamerayı sileyim. Şimdi anlat küsme sebebini.
Küs anlatamam. Aa, dilim var. Bir de baktı bir kızla konuşmaya başladı.
Gitti, başka kızlarla konuştu bu. Bizi bir, bir an sattı yani.
Ne? Ne ala?
Kanka kız bana yerini söyledi.
Ne nereye gidecekmiş?
Dedi ki <laughs>
Otobüs sen mi sürüyorsun anasını satayım?
hayır, bana dedi ki acaba siz Cuppa kafeye mi gidiyorsunuz dedi.
Aynen. Cuppa'ya gidiyoruz diyelim.
<laughs> Ben de dedim ki hayır.
Hiç Cuppa kafeye gidecek bir tip mi var bize diyelim.
Ben de dedim ki hayır dedim, şeye gidiyoruz.
Nereye gittiğimizi de söyledi değil mi?
Söyledim. Kız da ben dedi ki e, ben de hep arabamla gidiyorum dedi. Otobüsle gitmedim dedi. Çok yürürsünüz yani herhalde dedi. Sordu ya.
Bizi bıraksana deseydi ya kanka diyelim.
<laughs>
Kanka bizi bırakabilir misin deseydi.
Adı da Efsun'muş.
Yine.
Vay yani. Tüm suyu üstüme fışkırttı ya.
Tüm suyu üstüme Kanka
Kanka Hira çok komik ama değil mi? Robot değil.
Arkadaşlar geldik.
Aşk.
Geldik bu arada. Geldik arkadaşlar.
Evet. Bir röportajı ve- verebilir misiniz Sena Nur Hanım?
Veremem.
Lütfen, lütfen.
Atlar geldik.
<laughs> Atlar gelsin.
Şurada ben eğer burada eğitim alırsam burada dört nala süreceğim ve siz beni izleyeceksiniz.
Tamam.
İnşallah.
Umarım.
Hadi görüşürüz. Biz buraya geldik.
Bye. Sena yargı.
Yaklaştırmayın biliyor musun? Bir elinizi kapatın.
Merhaba.
Elini çok şey yapmaması.
İlk önce elini koklatman gerekiyormuş zaten.
Fotoğraf çeksene.
Çok güzel bu.
Sena tamam, çok fazla yapma.
Elini verme kanka.
Sen çek kanka. Sena.
Sena.
Büyük bu arada, aşırı büyük.
Evet.
Gelin diğerlerine gidelim.
Hira sıçtı altına. Hira nasıl bineceksin kanka? Aha Hira sen buna.
Hello.
Kanka bak yapma öyle.
Sena.
Uzatıyor, onun dili ne kadar uzun sen biliyor musun?
Gelin. Şah, şahbaz.
Ay senin lülelerin ne güzel.
Merhaba Şahbaz.
Senin lülelerin çok güzel.
Ay bu çok tatlı.
Senin lülelerin çok güzel. Sen de güzelsin.
Ben hemen de geliyorlar ha.
Seninle kombin yapmışız. Farkında mısın?
Farkında kanka. Kanka bunlar neyimize kilitlendi?
Şşş.
Koşturtturuyor. Aç, spor yapıyor kanka, açılıyor bacakları.
Çok.
Kanka biz üstündeki koşmasın lütfen.
Oğlum üstündeki
Kovboyum benim. Ben takacağım. Tut arkadaşlar, bugün cirit atacağız. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın bize. Evet bacılarım.
Ben.
Gel.
Arkadaş gibiler.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Nisa.
Hiran'ın at çiftliğine geldik.
Altına sıçtı. An anneme göster.
Gel Nisa, gel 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 gel.
Hira burada
Çıkan atı göster kanka.
Hira kaşınıyor atlarla uğraşıp da.
şey yapıyor. Burada yeni bir at çıkardılar.
Nisa videoyu ya ters çekiyorsun kanka ya.
Yemin et.
Vallahi evet, şu an doğru güzel oldu.
Neden ki? Sen ters çevirirsin.
Hira.
Şöyle bir ortamımız.
Tavukların peşine gidiyor.
Hira.
Kanka bak bu tavuklar ben.
İşte bundan bahsediyordum.
Oğlum.
Kanka öyle yapma. Çiftleşiyorlar onlar.
İt dalaşı.
Kanka.
Çiftleşiyor kanka.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet öyle.
Ha.
Benim anlamadım kanka nasıl oluyor? Nereden oluyor değil mi?
Şey la değil mi?
Kafasını kıpırtıyor.
Ay ay ay.
Storyleri atın atın durun.
Yıkayacağız mı bunu?
Kaç yaşında bu?
Bu yedi yaşında. Dur daha bir tane daha at var. Birimizde de diğer atı.
Hayır hayır.
Ben yıkarım, ben yıkarım.
Ben de yıkayabilirim beraber.
Yıkarım. Sen el salla.
Severler. Kanka çok yakında durma.
Sena!
Ya bir şey olmaz.
Sena.
Ya kanka bir şey yapmaz.
Ne?
Bugün Sena at yıkıyor.
Ya bir şey yapmaz.
Sakin olun.
Artık diğer tarafını da yıkamak istiyorum.
Buna ne?
Babamı ara, babamı WhatsApp'tan.
Korkmana gerek yok. Bak, o ayaklarını vurur. Hiçbir şekilde sana zarar vermez. Tak elini onu. Kolunu da sıyır. Heh. Gel. Ha şuradan başla.
Ben de yapmak istiyorum.
Ay vallahi da başlayamam. Şu aşağıdan başlayayım.
İstediğin yerden başla hadi.
Hadi Hira.
Hadi Hira yavaş yavaş.
Yanaş yanaş.
Kanka hadi.
Yaklaş.
Ya kanka zaten bir şey yapmaz.
Korkma, sana bir şey yapmaz.
Ha, hadi köpükle iyice.
Yapacak olsa zaten sizi çağırmam buraya. Heh, bir tane kir görmemiş.
Hastalara yapıyormuş gibi düşün.
İnsanlar gibi değil. Bastır bastır, korkma. Heh.
Evet arkadaşlar, az önce atı yıkadık. Ondan sonra e, sonra abi Sena'ya dedi ki gel atı götürelim dedi, yayılsın dedi. Sena atı buraya getirdi. Şu an at Tolunay.
Bunun adı ne onu da söyle.
Adın at, atın adı Tolunay.
Gel Ceyda. Sev.
Git Ceyda.
Sev.
Dokun, hiçbir şey yapma bak.
Gel Esma.
Geçin de.
Tamam gel.
Oo Doğa. Atın çok güzelmiş. Bayıldım.
Gel, onlar güzel değil, gel.
Kaça satarsın bana bunu? Bunu almak isteyenler çok yemek yiyor çünkü büyükler.
Bunları korkutuyorum ya.
Senin gibi midesi küçücük mü?
Ama bunlar atlar anlıyor mu acaba yani?
Bak onun gövdesi kocaman.
Zararı dokunuyor.
Arkadaşlar şimdi Doğa bindi.
Son sen mi kaldın? Ha hayır hayır abi abi. Gördün mü?
Bakıyorum.
Boştur demedim mi? Tamam.
Korkuyorum ben şu an.
Sakin ol.
Tamam, sakin ol.
Ay videodaymışım ya, anladım on saat. Kanka bu videonun sesini kapat.
Abi çağır.
Bir şey olmaz, sakin ol. Dur. Bak bak gül gül gül. Sena Sena gülsene. Sen devam et.
Gül kanka.
Evet, biz şimdi git gidiyoruz.
Atla bindik.
Hoşçakalın.
At, ata bindik arkadaşlar.
Evet.
Sena dedi ki abi koştur dedi.
Abi
<laughs>
Anlatın,
sonra altına
Abi koştur
anlatın bir olay. Tamam,
Abi koştur
dedi.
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 Ondan sonra da at da bir tık koşunca Sena'nın kovboy şapkası burnunun ucuna geldi <laughs> arkadaşlar.
Abi de koştu. Bir tık ama. Biz de dedik ki Sena şapkayı çıkart. O da şapkayı çıkarttı. İpi
Attı yere.
ağladı, ağlayacak ama çıkmıyor şapka diye.
Dedi ki benim ayaklarım titriyor.
Sürekli.
Sena'ya sürekli ne diyoruz biliyor musun?
Kanka, diyor ki kanka, kanka ben çok şu an, şu an çok korkuyorum kanka. Kanka şu an çok korkuyorum, gülemem. <laughs> Bütün fotoğraflarda böyle çıktı.
Yalnız bir dahaki geldiğime ben...
Çekmedi ama. Ha? Çekmedi Ceyda'yı.
Kanka Nisa'daydı.
Ver dedi de sonra bende olunca.
Yesma yakıyorsun. Şimdi biz çok acıktık da pide yemeye gidiyoruz.
Pide yemek.
İnşallah kazıklanmayız.
İnşallah güzeldir.
İnşallah. İnşallah güzel çıkacak. Hira'ya kola geldi ve kola Sena.
Kanka şu çantanı oraya koy. Ya gerçekten bu bir şans.
Kanka ben buna şans derim.
Kanka ya biraz da ben kendi fotoğraflarıma bakayım.
Şans.
İçindeki kıymayı sadece bizim etli ekmekle bir lokmanın içinde oluyor. Abi bu ne?
Evet. Etli ekmek Konya'nın mı Sivas'ın?
Ama çok güzel Sivas'ın.
Konya'nın tabii ki. Şuna bir bak hele Allah aşkına. İçi bomboş.
Şimdi biz Hira'nın canı limonata çektiği için limonata almaya geldik BİM'e. Hira her zamanki gibi telefonla konuşuyor. Bıktım onun telefon konuşmalarından.
Buz gibi ha.
Canım şey. Biz bugün Hira'yla biraz kavga ettik.
Evet arkadaşlar, biz bu aralar iyi değiliz.
Dün de kavga ettik.
Biz bu aralar iyi değiliz arkadaşlar.
Nazar değiyor. Kimin gözü değiyorsa artık bilemiyorum.
Çok kötüyüz bu aralar.
Neyse. Günün sonunda böyle olabiliyoruz.
Önemlisi bu, önemlisi.
Evet.
Abi.
Bir de kodunu bir kağıda yaz da etiketini çıkart.
Bana para gönderin patron alalım.
Ne?